Evet, ilk yarısı çok güzel geçen bir mücadele, kıran kırana geçti ama ikinci yarıda tecrübenizle maçı koparmayı bildiniz. sekiz üçlük bir galibiyet. Neler söylemek istersin?
Herkese iyi geceler. Rakibimize teşekkür ediyorum. Çok centilmence bir maç geçti. Dün gece de bir maçımız vardı. Talihsiz şekilde oyuncumuz sakatlandı. İkinci devre altı kişi oynadık. Bu akşam onun yorgunluğu yansıdı. Her, yani bu akşam kadro çıkarmakta da zorlandık. Oyuncumuz, kalecimiz Salih sağ olsun bugün oyunda oynadı. Çok da etkili oynadı. Ayağına sağlık onun da. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum ona. Maça gelecek olursak ilk yarı dediğiniz gibi çok dengeli geçti. Ama ikinci yarı karakter koyduk sahaya. Kopartmayı bildik. Bundan sonraki maçlarda daha da iyi olacağımıza inanıyoruz.
Melih Arı'nın da sizin hakkınızda söylediği şeyler var. Bunlara cevabınız ne olacak?
Devrem kendisi. Seviyorum. Yani biz söylemlere değil, eylemlere bakıyoruz. Yani buradan da davetim olsun. Önümüzdeki hafta maç yapmak isteriz. Kim iyi forvet, kim iyi kaleci çıksın meydana.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.